Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satranç yarışmalarında uygulanan yarışma kurallarını öğreneceğiz. Yarışma kuralları sadece yarışmalarda değil, yaptığımız antrenman çalışmalarında veya işte aile içi oyunlarımızda da uymamız gereken kurallardır. Çünkü bu kurallara uymazsak doğru alışkanlıklar kazanamayız. Çünkü bu alışkanlıklar çok önemli. Yanlış bir davranış bizi satrançta hatalı hamle yapmaya ya da oyunu kaybettirecek noktaya getirebilir. Çok katı kurallar çünkü. Şimdi teker teker bu kurallar üzerinde konuşalım. İlk önemli kural, dokunulan taş oynanmak zorundadır arkadaşlar. Evet, piyona dokunduysanız o piyonu oynamak zorundasınız. Tabi kurallara uygun bir hamleniz varsa. Siyahlar da piyona dokunduysa o piyonu oynamak zorunda. Peki öğretmenim, ben filime dokundum. Ama bu filin oynayacak kurallara uygun hamlesi yok. O zaman serbest mi kalıyorum? Evet, o zaman serbest kalıyorsun. Ama yine de taşlara e, dokunmadan önce kararımızı vermiş olmalıyız. Başlangıç seviyesinde arkadaşlar önce eliyle tahtaya bir hamle yapıyor. Sonra düşünmeye çalışıyor. Ama eli bir taşa dokunduğu için ve o, o taşı da oynamak zorunda kaldığı için doğru kararı henüz vermemiş olabiliyorlar. Bu yüzden önce kararımızı, hangi hamleyi oynayacağımıza kararımızı vermeliyiz. Sonra elimiz tahtaya uzanmalı ve hamle yapmalı. Satrancın en önemli kuralı bu. Dokunduğun taşı oynamak zorundasın. Ve bu e, Fransızca bir kelime ile telaffuz edilir. Tuşe denir. Yani şöyle diyelim. Beyazlar mesela, beyazlarla oynayan oyuncu ata dokundu diyelim. Ata dokundu ve henüz oynamadı. Siyahlarla oynayan oyuncu nazikçe tuşe diyebilir. Yani ata dokundunuz anlamına gelen, atı oynamanız gerekiyor anlamına gelen tuşe kelimesini kullanmalı. Fransızca zaten dokunmak demek. Dolayısıyla beyazlar atına tuşe yaptı, tuşe yapmış oldu, dokunmuş oldu, atını oynamak zorunda. Evet, atını oynadı, piyona saldırdı. E, siyahlar da atını oynamış olsun. Satranç oyununda bir başka kuralda diyor ki her hamleni tek el ile tamamlaman gerekiyor. Evet, hamleni tek elle tamamlaman gerekiyor. Aynı anda iki elinle hamle yapmaya kalkarsan kural dışı hamle yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Peki tek elle hamle yaparken nasıl, nelere dikkat edeceğiz? Mesela beyazlar filini oynamak üzere dokundu. Aldı eline ve çapraz boyunca götürüyor. C dört karesinin üzerinde tutuyor. Ama elinden bırakmıyor. Fil elinde duruyor.
Kural diyor ki taşın el ile teması devam ettiği sürece o taşın yeri değiştirilebilir. Yani ben fil ile elimin temasını kesmediğim sürece, elimden fili bırakmadığım sürece karenin üzerine getirsem bile elimde dokunmam, dokunmaya devam ettiğim için filin yerini başka bir kare olarak belirleyebilir ve o karede bırakabilirim. Ve hamle ile elimin teması kesildiği anda artık o hamleyi geri alamam. Yani ne demek bu? Satrançta oynanan hamle geri alınamaz arkadaşlar. Evet, oynanan hamle geri alınamaz. Satranç yarışmalarında kullanılan satranç saati vardır arkadaşlar. Bu sa- satranç saatinin değişik modelleri oluyor. Satranç saatinde şöyle göstergeleri de açayım. Gördüğünüz gibi iki tane zaman, e, zaman var. Bir taraf beyazın zamanı, bir tarafta siyahların zamanını gösteriyor. Şu an bu zaman beşer dakikaya ayarlanmış ama yarışmalarda daha geniş zaman e, olanağı veriliyor. Mesela nasıl diyeyim? Beyazlara otuz dakika artı otuz saniye, yani her saate basışında otuz saniye ekleyecek. Siyahlara da aynı şekilde otuz dakika artı otuz saniye veya büyük turnuvalarda bir tarafın zamanı doksan dakika artı her hamle yapışında otuz saniye. Tabii ki rakibin de aynı süresi doksan dakika artı otuz saniye şeklinde değişen zaman tempoları var. Ve bakın bir buton var. Hamlesini yapan taraf hamlesini yaptıktan sonra hamlesini yaptı mesela sol eliyle. Sol eliyle saate nazikçe dokunmalı ve karşı tarafın saatini çalıştırmalı. Şu an saat kapalı olduğu için göremiyorsunuz. Ben şimdi play tuşuna basıyorum ve play tuşuna bastığımda bakın bir tarafın saatinin azaldığını görüyorsunuz. Bu taraf şu an düşünüyor. Hamle sırası bu tarafta. Mesela diyelim ki beyazlarda. Beyazlar hamlesini yaptı. Hamlesini yaptı. Bıraktı. Ve aynı eliyle saatin butonuna bastı. Bakın ne olmuş oldu? Şimdi beyazların süresinin azalması durdu. Azalmıyor artık. Ve siyahların süresi azalmaya başladı. Siyahlar da bir hamle yaptıktan sonra, hamlesini elinden bıraktıktan sonra saate bastığı zaman kendi süresinin azalması duracak ve ve ne olacak? Rakibin süresi azalmaya başlayacak gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, satranç saati de böyle. Modelleri değişebilir. Yani şekli, rengi değişebilir. Ee, ama iki tarafın da saatini durduracağı ve rakibin süresini çalıştıracağı butonu vardır. Ve burada iki tane ayrı gösterge vardır arkadaşlar. Satranç oyununda Dokunulan taş oynanmak zorunda demiştik ve hamle ile elimizin teması kesilmediği sürece hamlemizin yerini, taşımızın e, hamle yapacağı kareyi değiştirebiliyoruz demiştik. Peki öğretmenim, mesela siyahlar atı F altıya gelsin, oynasın. Peki öğretmenim, rakibin taşına dokunursak ne olur? Kendi taşıma dokunursak, dokunursam oynamak zorundayım. Peki rakibin taşına dokunursam ne olur? Rakibin taşına dokunursanız da o taşı almak zorundasınız. Tabii ki kurallara uygun bir hamleniz varsa. Mesela beyazlarla oynayan oyuncu yanlışlıkla e, siyahların E beş piyonuna dokunursa bu piyonu almak zorunda. Eğer kurallara uygun bir e, taş alma hamlesi varsa bu piyonu alabilecek. O zaman alabilmeli. Mesela burada beyazlar atıyla bu piyonu alabileceği için bu hamleyi yapmak zorunda. Tabii ki bu hamle beyazlar için kötü bir hamle. Çünkü o piyon at tarafından korunuyordu ve at atı alarak daha kazançlı bir değişime girmiş oldu. Gördüğünüz gibi taşlara istemsizce e, refleks olarak dokunmak, yani e, yanlışlıkla rakibin taşına dokunmak veya kendi taşınıza e, dokunmak, hamle yapmak üzere niyetiyle dokunmak sizi kötü bir hamleye zorunlu bırakabiliyor. Bu yüzden satranç oynarken elimize hakim olmamız gerekiyor. Ellerimiz zihnimizin verdiği, düşünerek verdiğimiz kararı uygulamak için tahtaya girecek. Ve unutmayın, tek elle hamlemizi tamamlayacağız. Peki öğretmenim, hangi durumlarda e, iki elimizi tahtaya sokarız ki? Zaten normal koşullarda ben tek elimle hamle yaparım diyebilirsiniz. Aslında dikkat edin arkadaşlar, rok hamlesi yaparken belki iki elinizle rok yapmaya çalışabilirsiniz. Ama bu kurallara aykırı bir durum. Nasıl yapacağız? Rok hamlesi şahın hamlesi olduğu için, rok hamlesi şahın hamlesi olduğu için önce elimizle şahı alacağız. Bir, iki kare götüreceğiz, bırakacağız ve sonra kaleyi alıp üzerinden atlatıp komşu karesine, şahın komşu karesine bırakacağız. Tek elle yapacağız. Baştan gösteriyorum. Şahı alacağız. Bir, iki kare götüreceğiz. Bırakacağız. Sonra kaleyi alıp üzerinden atlatıp komşu karesine koyacağız. Rok yaparken tek elimizi kullanacağız. Taş alırken de tek elimizi kullanacağız. Onu şöyle göstereyim. Biraz önce taş almıştık. Bunu nasıl yapabilirsiniz? İsterseniz atınızı alıp e, rakibin piyonunun bulunduğu kareye e, koyabilir. Piyonu böyle birazcık ittirebilirsiniz. Atınızı yerleştirmek için yer açabilirsiniz. Sonra piyonu alıp tahtanın dışına çıkartabilirsiniz tek elle. Ya da ya da arkadaşlar rakibin piyonunu önce tahtanın dışına çıkartırsınız. Bırakırsınız ve atı alıp e, atı alıp Şöyle bırakıyorum. Sonra atı alıp onun yerine koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemi de evde deneyin. Tek elle rok yapmayı, ama tek elle rok yaparken önce şah ile oynamanız gerektiğini unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka konum üzerinde size kural dışı durumdan bahsedeceğim. Burada sıra beyazlarda ve beyazlar, pardon burada sıra siyahlarda ve siyahlar filiyle C beşe oynayıp şah çekiyor. Yeri gelmişken şunu da söylemek isterim. Satrançta rakibinize şah çektiğinizde, yani şahına bir saldırı yönelttiğinizde şah çekiyorum ya da şah diye telaffuzda bir söylemde bulunmanız gerekmiyor. Zorunda değilsiniz. İsterseniz şah diyebilirsiniz ama yarışmalarda olsun, iyi oyuncular arasında olsun, şah çekildiğinde şah diye bir söylemde, bir telaffuzda bulunulmaz. Ben de sizlere şah çekseniz bile şah dememenizi öneriyorum. Rakibinizin zaten bunu görmesi gerek. Görmezse kural dışı hamle yapmış olur ki ben size şimdi bunu göstereceğim. Beyazlar şah çekildiği, e, siyahların filiyle şah çekildiğini görmüyor ve kalkıyor, kalesiyle B iki noktasına geliyor. Tabii sistem bana bu hamleyi şu an izin vermeyecek. Çünkü kurallara aykırı bir hamle. Ama olabilir. Siz aranızda oynadığınız maçlarda e, bu rakibinizin şah çektiğini göremeyebilirsiniz. Veya rakibiniz görmemiştir. Kalenizi buraya oynamış olabilirsiniz. Ne olacak? Ne olacak? Bu hamle kural dışı hamle olduğu için, kurallara uygun olmadığı için bu hamle, son yapılan hamle geri alınacak. Geri alınacak ve beyazlar kural dışı bir yapmış olacak. İki defa buna benzer bir kural dışı hamle yaparsa bir taraf oyunu kaybedecek. İki defa yap-, yapıldığı anda oyunu kaybediyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden kural dışı hamle yapmamaya dikkat edeceğiz. Her zaman zaten satranç oynarken gözümüz rakibin yaptığı son hamlede olacak. Peki öğretmenim, burada kaleyi oynadı. Kural dışı olduğu görüldü ve hamle geri alındı. Beyazlar istediği hamle yapmakta özgür mü? İşte tabii şahını kurtaracak şekilde özgür değil. Çünkü ne demiştik? Satrançta dokunulan taş oynanmak zorunda. Ve burada kaleye dokunarak kural dışı hamle yapmış olmasına rağmen eğer bu şah tehdidini kale ile kapatabiliyorsa, engelleyebiliyorsa, durdurabiliyorsa hamlesi kale ile olacak. Ve burada gördüğünüz gibi kale E üç ya da kale F iki hamlesi ile filin şah çekme hamlesi durdurulabilir. Bu yüzden beyazlar kaleye dokunduğu için ve dokunulan taş kurallara uygun bir hamlesi varsa Oynamak zorunda olduğu için kaleyle hamle yapacak. Gördüğünüz gibi e, beyazların e, normal koşullarda kaleyi buraya gelmek istemez. Çünkü kale beş puan değerinde, fil ise üç puan değerinde. Bu değişime böyle girmek istemez. Normalde burada beyazların yapması gereken hamle şahını kaçmak. F bire veya H bire kaçmak. Anlatabildim mi? Ama işte dokunulan taş oynanmak zorunda olduğu için sizi kötü bir hamle yapmak zorunda bırakıyor. Kurallara uymazsanız, dikkat etmezseniz arkadaşlar. Evet. Oyuna devam edelim. Burada mesela ee, siyahlar kalesini buraya gelsin. Hani biraz önce demiştim ya, her hamlenizi tek el ile tamamlamanız gerekiyor diye. İşte burada bir terfi hamlesi var. Dikkat, dikkatini çekmiştir. Terfi, piyonu terfi ettirirken de tek elimizi kullanacağız. Burada da çoğu iki elini kullanmaya başlıyor. Aman diyeyim, dikkat edelim. Nasıl yapacağız? İstersen piyonu alırsın tek elinle, ilerletirsin, son kareye koyarsın ve dönüştüreceğin, terfi ettireceğin taşı da yandan alırsın, aynı eline yandan alırsın, piyonun yerine koyarsın, piyonu değiştirirsin, piyonu çıkartırsın, tüm işlemi tek elinle yaparsın. İstersen e, piyonu terfi karesine ulaştırmadan mesela vezir mi çıkacaksın? Yandan veziri aldın, aldın, terfi karesine koydun, direkt buraya koydun, sonra piyonu çıkartabilirsin. Tüm bu işlemi tek elle yapmanız gerekiyor. Ve bu hamleleri yaparken saate de yine o elle, hamle yaptığınız elle basmanız gerekiyor. Gerçi saate hamle yaptığınız elle basmamak kural dışı bir durum değil ama e, hakemden hakeme sizin bu yönde bir davranış sergilediğiniz iletilirse rakip tarafından e, uyarı alırsınız. Uyarı almak da e, birkaç defa uyarı almak da e, hakemin daha e, ağır cezalar e, verebilir anlamına geliyor. Kural dışı hamle yazdırabilir e, veya yaptığınız davranışı tekrar tekrar ısrarla devam ettirirseniz maçı bile rakibe kazanç ilan edebilir. Hakemin inisiyatifinde bir takım e, haklar var. Uygulayabileceği uygulamalar var. Bu yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. O, unutmayın, satranç oynarken tek elle hamle yapılır. Dokunulan taş oynanmak zorundadır. Rakibin taşına dokunduysanız o taşı almak zorundasınız. Hamle geri almak yok. Elinizle teması kaybolmadıysa taşınızın, o taşınızın yerini değiştirebilirsiniz. Şah çekildiğinde şah çekmek zorunda değilsiniz. İki defa kural dışı hamle yapan taraf da oyunu kaybeder. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Bakın siyahlar burada filiyle şah çekmişti. Ve beyazlar, şu an sıra beyazlarda olsun. Şöyle saate çalıştırayım. Sıra beyazlarda olsun. Beyazlar Şunu görüyor. Kalesini alıyor. Kalesini alıyor. Ya da şöyle yapalım. Piyonunu alıyor. Terfi karesine götürüyor. Ve piyonunu vezire dönüştürüyor. Fakat saatine basmadan önce basmadan önce bir fark ediyor ki siyahlar filiyle şah çekmiş. Yani piyonunu vezir yaparsa, saatine de basarsa hamlesi tamamlanmış olacağı için kural dışı hamle yapmış olacak. Fakat piyonu vezire dönüştürdükten sonra saatine basmadan önce kural dışı hamle yaptığını fark, ede-, fark ettiği için bu, bu hamleyi, bu kural dışı hamleyi geri alabilir ve kurallara uygun bir hamleyle devam edip saatine basabilir. Bakın burada sanki e, hamle geri almış gibi oluyor ama hamle geri almak değil, bunu karıştırmayın. Bu sadece kural dışı hamleyi, bakın kural dışı hamleyi oynamadan, daha doğrusu saate basıp tamamlamadan, bakın kural dışı hamleyi saate basıp tamamlamadan geri alabilir ve düzeltebilirsiniz. Ama bu durum sadece kural dışı bir durum varsa tahtada geçerlidir. Yoksa normal bir hamleyi böyle geri alamazsın. Başka bir hamle yapmaya karar veremezsin. Tekrar söylüyorum. Kural dışı hamle yaptığını fark ettin ama ne zaman fark ettin? Saatine basmadan önce fark ettin. Saate basmak hamlenin tamamlanması anlamına geliyor. Hamleni tamamlamamış oldun. Baktın ki kural dışı bir durum var. O zaman kural dışı hamleyi e, düzeltmek için hamleni geri alabilir. Mesela terfi etmiştik. Piyonu geri koyabilir ve şahımızla kaçabilir. Saatimize basıp devam edebiliriz arkadaşlar. Evet. Bir de son bir bilgi de şöyle vereyim. Daha aslında çok kural var yarışmada ama bu kurallar en e, çok çıkanları, en çok ihtiyacınız olanları ve aile içinde satranç oynarken bile uymanız gereken kurallar. Çünkü alışkanlıklarınız bu yönde gelişmesi gerekiyor. Mesela dokunduğun taşı oynamazsan, hamle geri alarak oynarsan, kural dışı durumları saymazsan o zaman ne olacak? Bir yarışmaya katıldığında bu alışkanlıkların seni orada peşini bırakmayacak. Dolayısıyla o alışkanlıkları doğru bir şekilde kazanabilmek için aramızda oynadığımız maçlarda da, ev içinde oynadığımız maçlarda da kurallara harfiyen uymamız gerekiyor. Dokunduğun taşı hatalı bir hamle bile yapacak olsan oynamak zorundasın. Hamleye dokunmak yok. Önce düşüneceğiz, kararımızı vereceğiz, sonra taşa dokunacağız. Hamle geri almak da yok. Eğer oyunu kaybettirecek bir hata yaptıysak e, o zaman oyunu kaybedeceksin. Yeni bir oyuna başlayacaksın. Hamle geri almak yok. Alışkanlıklarımızı doğru kazanacağız. Evet arkadaşlar. E, bir de aklıma şu geldi. Bunu söylemek isterim. Mesela öğretmenim benim oyunda vezirim var. Benim oyunda vezirim var. Şöyle diyelim, vezirim var.
Ve ben e, ikinci veziri çıkacağım. E, vezir de yok. Ne yapacağım? Yarışmalarda saati durduruyorsunuz. Saatin durdurma tuşuna basarak durduruyorsunuz. Elinizi kaldırıyorsunuz. Zaten e, kim el kaldırıyorsa hakem, e, görevli hakem e, el kaldıran sporcunun yanına yaklaşıyor ve e, sessizce soruyor. E, evet diyor, dinliyorum diyor. Siz de vezir terfi edeceğinizi ve vezirinizin olmadığını, yani tahtada vezir olduğu için yedek vezirinizin olmadığını söylüyorsunuz. Hakem de size beklemenizi ve vezir e, temin edeceğini söylüyor. Vezir getiriyor. Siz de o veziri e, koyup e, oyuna devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz terfi hamlelerinde e, taş sınırlaması yok. İkinci veziri, üçüncü veziri de çıkabilirsiniz. Ama ideal olanı ikincisini kale olarak çıkmaktır. Veya e, vezir olarak çıkarsın. Mata gitmek giderken dikkat edersin. Pat olasılığına her zaman dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, yarışma kurallarına harfiyen uymanızı öneriyorum. Doğru yönde doğru alışkanlıklar kazanmanız gerekiyor bu nedenle. Bu dersimiz böyleydi. Tekrar başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.